Profesör Doktor Alper Çelik hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Hocam ben ilk defa duydum.
Hoş bulduk. Evet.
Metabolik cerrahi ne demek?
Çoğu doktor dahi bilmiyor aslına bakarsanız. Metabolik cerrahi demek şeker hastalığının ameliyatta tedavisi demektir.
Aa, olan çok arkadaşım var.
Evet. Allah hepsine şifa versin.
Benim de dayım.
Hepsine şifa versin.
Dedemi de şekerden kaybettim.
Başınız sağ olsun.
İlk
Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
önce ayakları kesilmişti, parmakları.
Maalesef şeker hastalığı çok amansız bir hastalık. Sonu hep pişmanlık, hep perişanlıktır. Ve bütün organları etkiler. İşte biz de Türkiye'de yaklaşık 12 yıldır bu hastalığın ameliyatla tedavi edilmesi hususunda hizmet veriyoruz.
Bu tip 1 diyabet dışındaki bütün şeker hastaları bu tedavi olabiliyor değil mi hocam? Yani yanlış biliyorsam.
Doğru. Erişkin ve vücudu insülin üreten hastalar olması gerekiyor. Tip 2 olması gerekiyor. Zaten hastaların %95'i de tip 2.
Nasıl oluyor hocam? Bir anlatır mısınız o tedavi sürecini? Size geliyor hasta.
Elbette. Evet. Erişkin tip 2 diyabet olduğunu bilen hastanın biz ne olursa olsun insülin depolarını ölçüyoruz. Vücudunun ne kadar insülin ürettiğini ölçüyoruz. Bu insülini kullanma yeteneğini ölçüyoruz. Ve eğer vücudu insülin üretiyorsa, ürettiği insülini kullanamıyorsa bunu yaptığımız sindirim sistemi ameliyatıyla, ince bağırsak ameliyatlarıyla kullanabilmesini sağlıyoruz.
Riskleri neler hocam ameliyatın?
Her ameliyatta olan riskler bu operasyonda da mevcut. Binde birlik total bir risk söz konusu, komplikasyon riski söz konusu ama hastaların ameliyat öncesinde hem uygunluk hem de risk açısından değerlendirilmeleri gerekiyor.
İşte ona nasıl karar veriliyor? Mesela tansiyon hastasıysa falan.
Tepeden tırnağa bir kontrolden geçiyorlar. Bütün kalp, akciğer fonksiyonları, ana damarları hepsi ölçülüyor. Ameliyata uygunlukları, ameliyat öncesinde alınması gereken önlemler hepsi basamaklandırılıyor ve bütün riskler bertaraf edilip ondan sonra ameliyata alınıyorlar.
Peki hocam bu insülin rezervi ve aktivesi ne anlama geliyor? Ne demek yani?
Şimdi hem vücudunuzun insülin üretiyor olması lazım hem de sabahleyin aç karnına yaptırdığınız tahlille standart bir kahvaltı veriyoruz biz hastalarımıza. Bu kahvaltıdan sonra bir saat sonra en az %40, %50 ilave insülin ürettiğini belgelemeniz gerekiyor. Yani depo var ve bu canlı. Bundan emin olmanız gerekiyor ameliyat kararını verebilmeniz için. Eğer yeterli insülin üretimi yoksa, insülinin canlılığı azalmışsa bu durumda ameliyat etmiyoruz zaten.
Peki hocam demiş ki diyabetli değilim ama diyabetli olma yolunda ilerliyorum, kilo alıyorum, insülin direncim yükseliyor, metabolik cerrahi henüz diyabet olmamış ama bu riski taşıyan hastalara da çözüm oluyor mu?
Biz bu hastalarda kalıcı kilo kontrolü sağlayan ameliyatlar yapıyoruz. İnce bağırsak ve mide temelli kilo vermesini sağlayan ve tekrar kilo almasını engelleyen işlemler yapıyoruz. Şeker hastaları için yapılan ameliyatlar biraz farklı. Ama Bedeni insülin üreten, insülin direnci olan, ciddi kilo sorunu olan bireylerde metabolik cerrahinin kalıcı kilo kontrolü sağlayan yöntemleri var. Örneğin çok fazla lanse edilen bu tüp mide, mide küçültme ameliyatları, bunlar uzun vadede sonuç sağlamıyorlar zaten.
Onlar gibi bir şey değil değil mi bu?
3-4 yıl, 5 yıl iyi gidiyor bu insanlar. Sonra tekrar kilo alıyorlar. Bizim yaptığımız emilimi bozmayan ince bağırsak ameliyatlarıdır.
Ha, bu da başka bir şey.
Ve bu sayede kalıcı kilo kontrolü sağlanır.
Yani hem şeker hastalığından kurtuluyor hem de kilodan mı kurtuluyor?
Kalıcı kilo kontrolü sağlanır elbette.
Hmm.
O nasıl bir şey hocam? Onu anlatın bize. Ben bunu ilk defa duydum.
Şimdi mide açlık bezlerinin, açlık hormonunun salındığı bir bölüme sahip.
Ben de.
Evet.
Ve bu bölümün alınmasını iştah kontrolü sağlayacağı ifade edilmekteydi. Ancak bizim tokluk hissimiz ince bağırsak temelli bir histir, bir hissiyattır. Ve özellikle ince bağırsaklarımızın son kısmı tokluk hormonu üretir. Bizler yaptığımız ameliyatlarda ince bağırsağın son kısmını alıp en başa getiriyoruz.
Aa.
Ve böylelikle tokluk hissi ön plana çıkıyor. Kendi insülini kullanmaya başlıyor birey. Acıkmıyor. Yemeğe bakış açısı değişiyor. İştah algısı, tokluk eşiği değişiyor. Çok sevdiği yemekleri önüne koyduğunuzda dahi bir ısırık alıyor. Tamam, bu bana yetti diyor ve bırakıyor.
Ha, midesi yokmuş gibi yani değil mi? O midesi küçülmüş gibi davranıyor. O diğer mide ameliyatı gibi ama siz mideyi almıyorsunuz.
Doğru. Şöyle, bazı hastalarımızda biz midenin belli bir bölümüne müdahale ediyoruz. Aynı o açlık hormonunun salgılandığı bölüme müdahale ediyoruz. Ancak tokluk hissi hormonlar tarafından yönetilen bir his ve bu hormonların en çoğu ince bağırsaklarımızda. Siz sadece mideye müdahale ettiğinizde ince bağırsak hormonlarını değiştirmiyorsunuz. Biz ince bağırsak hormonlarımızı değiştirdiğimizde bağırsaklarımızın beynimizle iletişimi değişiyor. Artık acıkmıyorlar, akıllarına gelmiyor. Ama en önemlisi ürettiğiniz insülini artık kullanmaya başlıyorsunuz.
Hmm.
Dışarıdan artık insülin yapmanıza gerek kalmıyor. Bedeniniz zaten üretiyor bunu. Kullanamıyordunuz.
Çok enteresan ya. Peki hocam Aynur Hanım demiş ki 62 yaşındayım, 130 kiloyum, 1.65 boyundayım, şeker ve kalp hastasıyım, ameliyat olabilir miyim?
Bunu ilk defa duydum.
Teorik olarak evet.
Ama
Ama bir, muhakkak ne olursa olsun insülin depolarını ölçeceğiz. İki, acaba güvenli bir ameliyat olacak mı? Kalbi, akciğeri buna hazır mı? Bunları muhakkak değerlendirmemiz gerekiyor.
Figen Hanım da demiş ki 34 yaşındayım, diyabet hastasıyım, doktorlar ameliyat diyor ama korkuyorum öncesi ve sonrası.
Ama nasıl bir diyabet işte o? Tip 1 diyabet mi öbürü mü?
Evet, tip 1 diyabet mi? Özellikle bu orta yaş ve genç erişkinlerde çok iyi karar vermeniz gerekiyor. Çünkü bunlarda tip 1,5 denilen ve zamanla tip 1'e dönen bir başka diyabet türü var. Ameliyat kararı vermek kolay bir şey değil. Hayatınızda bir dönüm noktası olacak. Burada kar zarar oranı değerlendirmeniz gerekiyor.
Eğer şekeriniz yüksekse ve tedaviyle siz bunu kontrol altına alamıyorsanız o zaman ameliyatı düşünmelisiniz. Çünkü şekerinizi kontrol etmek zorundasınız. Şekerinizi düşüremezseniz o sizi düşürüyor.
Evet, kalıcı hasarlar veriyor.
Ameliyat kararı birey tarafından verilmemeli. Birey bunu hekimiyle etüt etmeli. Yakınlarıyla değerlendirmeli. Hoş, konuştukça da biraz kafası karışacaktır. Ama şekerinizi düşürmek zorundasınız. Şekeriniz düşmüyorsa sizin de ifade ettiğiniz üzere ayak hasarı, göz, böbrek hasarı, kalp, karaciğer hasarı hepsi sizi bekliyor.
Tabii, böbrek özellikle. Tabii.
Ve bu ameliyatlar tip 2 diyabet hastalarında en etkili tedavidir. %90'ın üzerine başarısı vardır. İlaçla, insülinle bu oran %20'ler civarındadır.
Peki Sibel Hanım da demiş ki hocam 38 yaşındayım, her gece uyanıp tatlı yiyorum, kan şekerim düşüyor. Ben şeker hastası mıyım, 70 kiloyum.
Muhtemelen Sibel Hanım bu işin başında, yolun başında. Vücudu ihtiyaç duyduğunun çok üzerinde insülin üretiyor ve bu insanların genellikle şekerini ölçtüğünüzde normal çıkıyor.
Allah Allah.
Çünkü cömertçe insülin harcıyor vücutları, yükseltmiyor. Ama bu birkaç yıl sürüyor. Birkaç yıl sonra artık depolarınız size yetmemeye başlıyor. Şekeriniz yükselmeye başlıyor, insülininiz azalmaya başlıyor. İşte bu aşamada yapmanız gereken şey efektif kilo kontrolü sağlamanız gerekiyor. Bizim ameliyat ettiğimiz hastaların yaklaşık yarıya yakını bu profildedir. Ciddi kilo sorunu vardır, çok ciddi insülin direnci vardır, beslenme bozuklukları gelişmiştir. Bu insanlar en fazla 2 ay, 3 ay perhiz yapabiliyorlar. Duramıyorlar, dayanamıyorlar, ellerinde değil çünkü. İşte az önce bahsettiğim o ince bağırsak ameliyatlarıyla biz bu konumdaki bireylerde kalıcı, efektif kilo kontrolü sağlayabiliyoruz.
O zaman hocam bu az önceki hanım insülin direnci düşük oluyor. Yani insülin direnci düşük olan insanlar eğer müdahale etmezlerse o zaman ileride şeker hastası oluyor.
İnsülin direnci yüksek. Doğru. Eğer ki kilo kontrolü sağlayamazsanız vücudunuzdaki insülin rezervleri bitiyor ve aşikar şeker hastası oluyorsunuz.
Olduk, size geldik. Tedavisi ameliyat mı sadece bunun? Önce bir ilaçla mı tedavi ediyorsunuz?
Bize gelen hastaların çoğu 8-10 yıl zaten ilaç kullanmış insanlar.
İlaçla zaten
Artık bıkmışlar.
tedavi.
Her şeyi denemiş.
Her şeyi denemişler, parmaklar delik deşik, göz görmüyor, ayak tutmuyor.
Ay.
İnsanlar şekerin o acımasız yüzüyle tanışmadan bize gelmiyorlar zaten. Ama eğer insülin üretiyorsa vücutları, evet, bizim yaptığımız işlemlerle kan şekeri kontrolü sağlamaları mümkün.
Hı hı. Vedat Bey demiş ki hocam 50 yaşındayım, açlık kan şekerim 128, ilaca başlamalı mıyım?
Burada eşik değer 125 ama tek bir şeker ölçümüne bakarak karar vermemelisiniz. 3 aylık şeker ortalamalarınızı ölçtürmelisiniz. Gün içinde ani şeker düşmeleri yaşıyorsanız şayet artık teknoloji çok gelişti. Kolunuza yapıştırılan küçücük bir madeni para büyüklüğünde cihazla günde 400-500 defa şekerinizi ölçebiliyoruz. Ve o cihaz sizin telefonunuzla konuşuyor.
Ne güzel.
Siz telefonunuzdan neyin ne olduğunu takip edebiliyorsunuz.
Telefonda aynen sinyal verin.
Tek bir şekere bakarak karar verilmemeli. Benim kendilerine önerim muhakkak insülin üretim yeteneğini, insülin kapasitelerini ölçtürsün, aktivitelerini ölçtürsünler.
Peki hocam bu tip 1 diyabete hiç çözüm yok mu? Hiç mi yani, olmayacak mı? Hani bu kadar bilim gelişti, bu kadar işte ameliyatlar falan yapıyorsunuz.
Teknoloji.
Neden yani bir şey yapamıyoruz tip 1 diyabete?
Tip 1 diyabette vücut insülin üretmiyor. Ve bu insanların muhakkak insülin kullanmaları gerekiyor. Şimdi yeni teknolojiler artık küçük cihazlarla, insülin pompası denilen küçük cihazlarla vücudunuza düzenli olarak insülin verilmesini sağlıyor. Ve yakın gelecekte de yapay pankreas denilen yeni bir tedavi başlayacak.
Hı hı.
Yani vücudunuza yerleştirilen küçücük bir implant sizin pankreasınızmış gibi sizin için insülin üretecek ve oradaki hücreler de sizin kendi hücreleriniz olacak. Kök hücrelerinizden elde edilen hücreler olacak ama maalesef şu an elimizde bu iki tedavi var.
İnşallah ya.
Yani şu an çoğu zaten kalem insülin kullanıyor. İnsülin pompası var. Bir de beklediğimiz yapay pankreas tedavisi var.
İnşallah ya. Küçük çocuklar çünkü benim kirvem çocuk 1,5 yaşındayken hocam çocuğu şey oldu.
Evet, Allah şifa versin hepsine.
Tip 1 diyabet oldu. Şimdi özel hani imkanlar olduğu için tabii ki her yere gittiler ama yok işte hiçbir şeyi yok.
Geçmişler olsun.
Özellikle çocuklar yani diyorum Allah'tan olmasın yani şeker hastalığı.
Şifalar versin. Evet, evet.
Gerçi aslında şeker hastalığı hocam olunabilecek, Allah hiçbir hastalık vermesin ama olunabilecek en şey hastalıklardan biri değil mi? Çünkü hep sağlıklı beslenmek zorundasın.
Evet ve birdenbire sizi düşürmüyor. Sonuçlarını yıllar içinde görüyorsunuz. Yıllar içinde görüldüğü için de hani sinsi bir seyre sahip olduğu için bazen umursanmıyor. Ama evet, dikkat ederseniz, hayat koşullarınızı değiştirirseniz, sağlıklı beslenirseniz, egzersizlerinizi yaparsanız şayet bu hastalığın size sunacağı güzellikler de var.
Hep sağlıklı beslenmek. Allah korusun daha ne kötü hastalıklar var. Hiçbiri olmasın tabii de.
Tabii.
Elbette hiçbirisi olmasın.
Evet.
Ama dikkat edilirse şayet şeker hastalığıyla barışık yaşamak mümkün.
Peki Şule Hanım diyor ki hocam 58 yaşındayım. Kan şekerim sınırın biraz ötesinde. Bol spor ve yürüyüşle düzelir mi?
Bu mümkün ama bunu devam ettirmeniz gerekiyor.
Sürekliliği olmalı değil mi hocam?
Elbette, çünkü kilo vermeye başladığınız zaman hayatta kalma içgüdüleriniz harekete geçiyor ve sizi yemeğe yönlendiriyor.
Ay evet.
<laughs> Bakın, yağ dokusu çok ciddi bir izolasyon sağlar.
<laughs> Maalesef.
Bizim iç ısımızı muhafaza eder. Ve siz kilo verip yağlarınız erimeye başladığında hayatta kalma merkezleriniz ve içgüdüleriniz sizi yemek yedirir.
Yemek yediyor değil mi?
O yüzden hani iradenizle hormonlarınız ve içgüdüleriniz arasında bir mücadele ortaya çıkar. Eğer ki iradeniz güçlüyse, ben bunu yapacağım diyorsanız teorik olarak mümkün ama zor.
Zor. Kemal Bey demiş ki hocam 50 yaşındayım. Herhalde söyleyememiş galiba, o da obez birisi, obezite hastalığına yakalanan birisi. Diyor ki her obezite hastası bir diyabet hastası mıdır?
Hayır. Sağlıklı obez denilen bir antite var. Yani kilo sorunu var ama bu bireyin kan testlerine baktığınızda her şey normal çıkıyor.
Şekerle ilgili problem yok.
Evet, tansiyonunu ölçtüğünüzde, efendime söyleyeyim kolesterol testlerine baktığınızda her şey normal çıkıyor. Sağlıklı obez denilen antite bu. Ancak kan testleriniz normal olabilir. Obezite sizin kalbinizi yorar, akciğerlerinizi yorar, omurganızı yorar. Zaman içinde omurganız aşınır, dizleriniz aşınır. Testlerim normal çıkıyor, ne olacak kilolu olayım dememek lazım. O kilolardan kurtulmalısınız.
Bir de şey var hocam, bu derler ya, bende gizli şeker var. O ne demek? O gizli şeker ne demek? Hani her şey normal ama.
İşte az önce bahsettiğimiz şekerim 128 çıkıyor hastası vardı ya. Bu bireylerin çoğunlukla açlık şekerlerini ölçtüğünüzde her şey normal. Ama 3 aylık ortalamalarına baktığınızda ki 5.7'nin altında olması gerekir. 5.7 ile 6. 6 da bizim için, şeker hastalığı için sınır. 5.7 6 aralığında olduğunu görürüz bu bireylerin. Yani bir şeyler artık yolundan çıkmaya başlamış demektir.
Yani o şimdilik gizli ama ileride.
Şu an için şekerinize baktığımızda normal ama gün içinde ciddi oynamalar yaşamışsınız demektir. O an yakalayamamışız demektir.
Peki Ayşe Hanım diyor ki kızım 4 yaşında 36 kilo, ileride diyabet olur mu? Küçük çocuklarda hep var hocam bu ya.
Olabilir. Küçük çocuklarda bu risk çok belirgin. Maalesef yani pediatrik yaş grubu obezite artık alttan gelen yeni bir hastalık konumunda.
Değil mi?
Evet, yani benim bir erişkin hekim olarak bu konuda yorum yapmam çok doğru değil ama çocuklarımızı muhakkak spor yapmaya, sağlıklı beslenmeye yönlendirmemiz lazım.
Hı. Yönlendirmek lazım.
Hoş, hani içinde bulunduğumuz koşullarda bu virüs belasıyla bu pek mümkün olmuyor ama genel anlamda bizim çocuklarımızı spora ve sağlıklı beslenmeye yönlendirmemiz lazım.
Hocam biz zamanında, bizim zamanımızda bir tek cipsler vardı. Onlar da doğaldı yani. Şimdi çocuklara oho neler var?
Evet.
Öf.
Çok da şey yapamıyorsun.
Ve erişmeleri çok kolay.
Evet işte.
Şekerlemeler çok kötü.
Evet.
Ben neler diyorum, dişlerin çürüdü, öyle oldu, böyle oldu.
Evet.
Yani vazgeçirtemiyorum.
Benim çocukluğumda Almancı komşularımız vardı. Yılda bir defa çikolata getirirlerdi.
Ay değil mi?
Ne biz?
Of.
Bayram ederdik.
Tabii canım, her yaz.
Şimdi her yer çikolata, her yer şeker.
Evet.
Hocam kaçlısınız siz?
75'liyim, 45 yaşındayım.
Aynıyız. 75-76. Ben de 76'ydım hocam.
En yaşlınız benim.
Yaşıtız.
Peki <laughs> Metin Bey diyor ki 48 yaşındayım.
<laughs>
Vücut kitlendi.
Vücut kitle endeksim 31,5 diyor.
Ha, kitlendi.
Evet,
Ben bilmiyorum.
12 yıldır
kitle indeksi.
12 yıldır diyabet hastasıymış.
diyabet hastasıyım.
İnsülin kullanıyorum. Şeker ameliyatı olabilir miyim diyor.
Ne demek hocam vücut kitle endeksi?
Bir de hocam bu ameliyattan sonra artık rejim yapmayacağım, diyet yapmama gerek yok da oluyor mu? Son çarem yani.
Bu doğru değil. Yani biraz dikkat etmeniz gerekiyor.
Değil değil mi? Hmm.
Her şey yasak da değil ama. Vücut kitle indeksi boyunuzun kilonuza oranı. Bunun 25'i geçmemesi gerekiyor.
Hmm.
25'in üzerine 25-30 aralığındaysanız kilolu olarak tabir ediliyorsunuz.
Yani ben şimdi 1.81 boyundayım. Şu anda 79,5 kiloyum. Benim vücut kitle endeksim
İdeal.
<laughs> Sen her gün tartıl.
Sizinki 24 falan çıkar.
24 idealim ben.
<laughs> 31, 30'u aştığınızdan artık obezsiniz.
Çok şükür.
Eyvah.
30'un üzeri artık obezsiniz ve evet.
Orada tehlike başlıyor. Peki.
30'u aştığınız an artık tehlike çanları çalıyor, kilo vermeniz gerekiyor, insülin depolarınızı ölçtürmeniz gerekiyor, çaba göstermeniz lazım.
Onu her zaman yaptırmak lazım aslında değil mi?
Vallahi billahi.
25'i geçmemeli.
Evet. Hocam teşekkürler ederiz.
Ben çok şükür geçmeyeceğim inşallah.
Sağ olun.